Kupada Alanyaspor'u eledim ya. Alanyaspor'un hocası Farioli şey demiş benim hakkımda. E, tabiri caizse Galatasaray rakibini öldürüyor demiş. E okumuş adam yani Galatasaray rakiplerini sikiyor diyemiyor. Öldürüyor diyor. Ben de işte penaltılarla Ankaragücü'ne elendim. Çok güzel elendim ama. Maçtan sonra Ankaragücü'nün hocası şey demiş benimle alakalı. Beşiktaş demiş, bu ne amına koyayım? Beşiktaş demiş adeta kendi kendini öldürüyor demiş. Evet, e, okumuş adam. Beşiktaş kendi kendini sikiyor diyemiyor, öldürüyor diyor. Vallahi ben de Ümraniye'yi eledim ama nasıl eledim hiç hatırlamıyorum lan. En son bir sıfır gerideydim doksanıncı dakika. Sonra bir baktım maçı dört bir kazanmışım. Ama yok bende. bir sıfırla dört bir arası yok bende, hiç hatırlamıyorum. Ne yaptım? Bir şey mi içtim o ara? Bir şeye mi sinirlendim? Ne ara dört tane attım lan? Türkiye'nin en büyüğü de dün gece kupada Rize'yi elemiş. Ama biraz rotasyon yapmış Türkiye'nin en büyüğü. Fazla atmamış, iki bir kazanmış sadece. Bu arada çeyrek finalde Galatasaray'la eşleşme ihtimalimiz varmış. İnşallah eşleşiriz lan. Yarım kalan bir hesabımız var seninle. İnşallah eşleşiriz de içinden bir güzel geçerim Galatasaray'ın. Arkadaş insan hangisine güleceğini şaşırıyorlar. Adam iki tane cümle içerisinde yirmi tane espri yaptı ya lan. <laughs> Türkiye'nin en büyük lafına mı kahkaha atayım? Yoksa daha geçen gün üç sıfır koydum. Hala benimle oynamak istemesine mi patlayayım? O değil de ben Aboubakar'ı niye aldım lan? He, niye Aboubakar'ı aldım ben şimdi? Hı? Ne için yani? Niye aldım? Avrupa'da yokum. Kupadan elendim. E, ligde on puan gerideyim. Ne için oynatacağım ben Aboubakar'ı şimdi? Nerede oynatacağım? Lan yoksa bizim takımda birinin düğünü mü var lan? Düğünde oynamaya mı geldi lan yoksa Abuş? Ya bırak şimdi Abuş'u da Messi ile Ronaldo'nun maçını izlediniz mi gencolar? Çok güzel maçtı ya. Çok keyifli böyle bol gollü bir maçtı ya. Yalnız bir şey dikkatinizi çekti mi? Messi ile Ronaldo'yu hocaları aynı anda dakika altmış birde oyundan çıkarttılar. Bak altmış birinci dakika göre. Ben bu hareketi Trabzonspor'a karşı yapılan bir saygı duruşu olarak algıladım. Tabii oğlum, maçın oynanma amacı o zaten. Trabzonspor'a saygı duruşu için oynandı maç. Messi ile Ronaldo'nun son maç falan bunlar hikaye. O son dans dedikleri var ya, horon. Aynen, Messi ile Ronaldo maçtan sonra horon tepip hamsi yemeye gitmişler. Evet. Amına koyayım, dünyada sekiz milyar insan var, muhatap olduğumuz tipe bak lan. Bu adam gene normal lan. Sen Ankaragücü taraftarıyla muhatap oldun mu hiç? Muhatap olsana yiyorsa. Adamlar sahaya muşta attılar ya lan. Muşta attılar sahaya, muşta. Bak size bir şey diyeyim mi? Yanlışlıkla Ankaragücü'nü eleseydim ben penaltılarla sahaya komple başkenti atarlardı lan. Neyse gencolar, lige dönelim mi artık he? Ben bu hafta Antalyaspor'la oynuyorum. Size diyebilirim ki UEFA kupasını kazandığım final maçından sonraki en zor maçım lan Antalyaspor maçı. Resmen ölüm kalım maçı benim için bu maç. Totemine sıçtım. Her maç ölüm kalım maçı. Her maç ölüm kalım maçı. Rehavete girmemek için girdiği şekillere bak. Lan ne olurdu lan. Ne olurdu Antalyaspor bunu yenseydi. Ben de Ümraniyespor'u yenseydim. Bir tarafları tutuşsaydı bu arkadaşım. Bak tutuşmak dedin aklıma geldi. Benim acilen Kayserispor'u yenmem lazım teyzemin evlatları. Kayserispor'u yenmem şart. Kayserispor'u yenemezsem eğer Survivor'daki seçkin pirlere dönerim ya lan. Aha.